Arkadaşlar, gene bugün Fatih kardeşimin bir aracını tanıtmaya geldik. Bugün bu sefer de izin verdin inşallah Fatih kardeşim.
Verdik ama bu kaza yaptığımız zaman.
Ee, Fatih kardeşim gene bir arazi aracı Ranger tercih etmiş bu sefer. İçinde de, de ufak eksiklikler var. Direksiyon e, nasıl söyleyeyim? Direksiyon airbag'ini iptal ettirmiş.
Tamam, macun yok.
Çünkü kullanmıyor. Ufak bir macunu var.
Sakın bana macun yok demişti.
Ufak bir macunu var. Onun dışında her şeyi orijinal arabanın. Aracın hiç böyle değişen şey parçası şu an yok. Ha ileride olur mu? Onu bilmiyorum. Araçta şu an bir tek lastik patladı. Yürüründeki tek sıkıntı o. Lastiğini yaptırıp bugün inşallah Bismillah diyeceğiz. Hele doğru yol alacağız. Onun dışında araç merkezi kilitli. dört lastik, ay, pardon, dört, dört cam, dört cam otomatik.
Ha, aynalar krom.
Aynalar krom özel yaptırdı. Gene onu da Almanya'dan getirdin galiba, yanlış bilmiyorum.
Yok, Avustralya'dan gemiyle iki aya geldi.
Avustralya'dan. Gemiyle iki yani. Ya Fatih biraz böyle arabaya acımıyor yani. En uzak nerede varsa gidip getirir yani. Çünkü onun böyle şey yapıyor. Üstüne bagaj portu eklemek için güzel bir aksesuar ekletmiş. Kasası gayet temiz. Kasası derken bu kasadan bahsettim. <laughs> Onun dışında aracın
Sıfır yaptırdım ama.
aracın arka stop lambaları orijinal hali mi yoksa gene özel bir
Yok, orijinal.
yurt dışı orijinal anlıyorum.
Şuraya bir kavis verdirttirdim özel.
Bu kavisin özel bir şeyi vardı galiba, hikayesi vardı. Sen bana anlatmıştın galiba. Bir yerden geçmiyor demiştin evin oradan.
Evet, çakır.
Kendin yaptım dedin.
Aynen. Otopark var bizim evde. Bu sığmıyor arkada.
He, kendisi şey yapmış. Onun haricinde arka tamponu da bir demir eklettirmiş. Arka tampona demir ekletmenin sebebi neydi?
Ne?
Güzel, anlıyorum. Onun dışında sanıyorum e, sol farı iptal ettin. Yanlış bilmiyorsam. Pardon, sağ far, özür dilerim.
Gerek yok.
Yani tek farı da tek farı da o da yere galiba karşıdan gelenlerin gözünü almasın diye yaptığım bir şey.
Evet, dört çeker olduğu için arazi şartlarına uygun.
Anladım. Tabii yeri göstermesi daha önemli. Haklısın. Orada bir kan görüyorum. Biri öl, biri yaralandı mı? Nasıl bir şey var?
Yok. İnek vurdu vuramadı.
Ha, anlıyorum. Gene jantların da orijinal, her zamanki gibi. Zaten orijinal kullanmadığın bir aracın henüz şey yapmadım yani, görmedim.
Onun dışında arka koltuklar. Biraz kirli sanki ama. Genelde senin araçların kirli olmazdı Fatih'ciğim.
Bunu en son dayımın oğlunu aradım, Osman. Köyden geldi, şey İstanbul'dan gelmişti. O onda oldu zaten.
Anladım.
Çiçekli bir araba.
Gene de aracın çok güzel. Yani satacak mısın yoksa gene e, garajında bekletecek misin her zamanki gibi?
Satmayı düşünüyorum. Bunu satacağım. Mideni olan.
Aa, sen satıyorsan ben bunu konuşacağız daha sonra. Peki arkadaşlar, daha sonra tekrar devam edeceğiz.